Hepinize günaydın arkadaşlar. KADRİ'NİN Tavuk Günlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hayvanlarımızı genel olarak bir besleyeceğiz. Size hepsini göstereceğim. Şu an girdik, piliçlerimiz bayağı bir acıkmış. Akşamdan kalan bir patates yemeğimiz vardı. Bayağı fazla yaptığımız için kalmış. Şimdi onu civcivlere vereceğim. <clears throat> Yesinler. Bayağı da büyüdüler maşallah. 2,5 haftalık oldular civcivlerimiz. Birazcık daha büyüsünler zaten. Buradan bir tane anneyi ayıracağım. Piliç buraya gelmiş. Orada ve hemen annelik güdüsü devreye girdi ve onu şimdi hemen oradan atmamız lazım. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Piliçlerimiz bayağı acıkmışlar. Şöyle bir yem karışımı hazırladım. Onları böyle serpeceğim, vereceğim. Çok sabırsızlar şu an, bayağı acıkmışlar. İçeride de var. Bayağı acıkmışlar. Sularını da değiştirelim.
Şimdi gidip büyük tavuklarımızı da besleyelim. Onlar da acıktılar. Ama ilk önce şu suluğu da bir yenileyelim. Civcivlerimiz de burada geziyorlar. Birazcık da civciv yeminden şu tasın içine dolduracağım. Gün içinde yesinler. Büyük tavuklarımız acıkmışlar. Burada tabi gurk tavuklarımız da var. Evet. Şurada olan ispençlerimiz var. İki tane. Onlara da verelim. Bunlar da gerçekten iyi bakıyorlar sürülerine. Büyük tavuklarımız şu an zaten 8 tanesi gurkta yatıyor.
Burada yatıyorlar arkadaşlar. Hatta bir tanesini size göstereyim. Şu an şu kasaların altındakiler gurk tavuklar oluyor. Evet. Bir tanesi burada. Kızımız yatıyor. Yemeği suyu da tabii ki de yanında. Tavuklarımın gezindiği alan bayağı büyük. Burada da köpeğimiz var, Paşa. O da çok oyuncu bir köpek. Şu an tabii karnı doyduğu için pek oyun oynamak istemiyor. Şurada da kazlarımız var, sabırsızlıkla bizi bekliyor. Şimdi de onların yanına gideceğiz. Kazlarımızın yanına geldik. Kazlarımız da bayağı acıkmışlar. Yemeklerini yesinler. Birazdan suluklarını da dolduralım. Su ile nasıl oynuyorlar onları da size gösteririz. Şimdi hayvanlarımızı yemledik. Bir de sularını verme zamanı. Bir de sularını verelim. Havalar malum sıcak. Bu da kazların bulunduğu alan. Burada geziyorlar rahat bir şekilde. Tabi buradan saldığımda da tavuklarla bir dövüş başlıyor. Dövüşmemeleri için ayırdım kazlarımı. Bakın arkadaşlar, burada kedimizin yavruları var. Bir hafta önce doğurmuştu. Demek ki buraya taşımış. Orada da mavici yumurtalar var. Çok güzeller.
Büyük tavuklarımızın suyunu doldurduk. Onlar da burada yemleniyorlar. Şimdi kazlarımızın suyunu dolduralım. Kazlarımızın suluklarını da dolduruyorum. Bir de kümesimize bakalım acaba. Bakalım bugün kaç tane yumurtladılar. Burada 3 tane var. Bir tanesi sahte yumurta. Kızım tamam. Burada bir tanesi yumurtluyor. Altında şu an bir tane var. Burada iki tane yapmışlar. Bir tanesi sahte. Bu yine gurk olmuş. Gurk olmuş bu. Altında yumurta yok. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane de sahte yumurtamız var. Bugünlük yumurtalar bunlar. Bu da yumurtlayacak. Rahatsız oldu. Hemen çıkalım buradan. Civcivlerimizin de suluklarını değiştirdim, koydum arkadaşlar. Şimdi onlar keyif yapıyorlar. Yemeklerini yediler. Aynı şekilde burada da piliçlerimiz. Onları biraz burada suladım. Topraklarını, suluklarını da koydum. Az bir yem kalmıştı. Onları da atayım, yesinler. Onlar da bir keyif yapsınlar.
Her gün bu şekilde hem bu piliçlerime, hem civcivlerime, hem büyük tavuklarıma, bir de kazlarıma bakıyorum. Detaylı olarak bugün bakmadım. Sadece öyle günlük verdiğim yiyeceklerle onları besledim. Tam detaylı olarak yapsam bayağı bir uzun sürer. Hem temizliğimden hem suluklarını temizlemesinden bayağı uğraştırıcı. Nereden baksanız sabahları 1,5 saatimi alıyor. Detaylıya girsem tüm günüm tabii ki de gider. Bu şekilde bütün hayvanlarımızı beslemiş olduk. KADRİ'NİN Tavuk Günlükleri kanalından şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Böyle içerikleri takip etmek için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize sevgi dolu günler diliyorum.